Tıt tıt tıt. Şarjı gittiğinden mi öyle yaptı, ne yaptı? GoPro bir tur daha çalıştı. Bundan öncesini biraz telefonla çekmiştim. Braşov konsey meydanına doğru.
Şunu kafama geçirsene.
Bu hangisi Merviş? Ne yazdık, bu neydi? Bu bir şeydir.
Bilmiyorum. Yazıyor ön tarafta.
Sen nasıl böyle durabiliyorsun? Ben çok üşüyorum. Bir de benim üstümde iki tane tişört var.
Ben babayım.
Aa, tişört var.
Sen de yazıyordur diye fotoğrafını çektim dedin ya.
Aa, çekmedim onu ben.
E çek dedim ya be ya. <laughs> 3 sefer söyledim.
Çekmedim.
Ben de duydum. Gece.
Böyle bir meydan. Five to go, Starbucks. Şurada banka. Burada müze. Şurada bir galiba kiliseydi o. Bir bakacağım şimdi neyi gezecektik. Şu tarafa doğru bir yürürüz herhalde. Güzel bir caddesi varmış böyle varmış. Yemeli içmeli.
Aa, patates.
Aynen. Patatesçi.
Yiyelim mi? Yiyelim. Güzel, çok güzel.
Dönüşte yiyelim.
Waffle varmış.
Vallahi istemiyoruz.
Waffle.
Patates istiyoruz.
Ben belki isterim waffle.
İster misin?
Ben yemeğimi yedim.
O zaman istemiyorum. Ben yemedim.
Siz yemediniz, ben yedim.
Patates.
Akşam ışıklar yanınca da güzel olur bunlar. O neymiş?
Yumurta. Kahvaltı.
Şmeker.
Yok.
Când ne întoarcem de aici, încolo? Ne întoarcem, ne?
Şu an saraçlar gelmiyor mu gözümün önüne ben?
Ha.
Edirne'ye bakmışlar. Neymiş?
Evet, içecek.
Neydi o?
Bilmiyorum ki. Bir şey diyor Ayşe.
Ben içecekleri soruyorum. Diğerlerine bak.
Thank you.
<laughs> Anlamadım. Az North Face.
İlla kağıt verecek. Ne yapacağım ben kağıdı?
North Face. Baba.
Hadi girelim o zaman. Black Friday. Buyurunuz. Mutlu musunuz patatesinizle?
Hı hı. Çok.
Çıtır çıtır da yapmış namussuz.
Hı hı.
<laughs> Şurası Kara Kilise'ymiş. Bu vardı. Konsey meydanı vardı burası yani. Çok güzel cadde hakikaten. Güzel. Daha KFC varmış.
Dedik ya.
Ben duymadım. Şurası Kara Kilise. Bir de Katrina's Gate. Katrina Kapısı diye bir yer vardı zaten. Sonra bitiyor. Müşteriler demişti akşama kadar bir günü sen bunun hepsini bir günde mi yapacaksın diye.
Yaptı.
Yaptık. Ha gidip şunun içini gezmedim. Çok
Ama çok güzel.
bir bakarız belki. Çok soğuk, dondu elim gene ya. Böyle hoş bir şey görünce. Kuş ne yapıyorsun? Yedi mi?
Sola dönün.
Ye ye sıcak sıcak için ısınsın.
Yedi yedi.
Lan nereye fırlattın onu?
Nerede?
Alayım derken bir fırlattı böyle geriye doğru.
Nereye çevirsem kamerayı çocuk çıktıkça yapamadım. Çocuk gözükmesin diye uğraştıkça. Şurası da güzel bir yere doğru benziyor. Kapıyı gördük mü kapıyı kızlar? Katerina kapısı. Kapı gibi kapı be. Kapı yapmışlar, kapı yok.
Kalsın elinde. İlerle.
Ver benim elim ısınsın.
Kalmasın.
Bak bana bir.
Su. Hadi bakalım.
E tamam, bunun arkasından da çıkıyorsun, Kara Kilise'ye mi varıyorsun acaba?
Ben de yerim he.
Ha.
Mayonez istedim. Şimdi istemedim.
Erik mi o?
Çatalla yemek nasılmış bir bakalım bakalım.
Bu erik mi?
Hangisi? Erik erik. Aa, değil. Burası kimler taşmış ya. Bak. Orada.
Güzelmiş burası bence.
Hı hı. Güzelmiş de. O ne?
Gençler için. Al iki sandviç.
Hadi gel. Bakalım.
Kızlar.
Heh.
Braşov da bitti.
Braşov güzelmiş ama. Küçük, sakin. Genç yeri.
Evet, işte üniversite de var zaten. Üniversite şehri gibi değerlendirilebilir.
Tamam, kuş gelir alır onu.
Hı hı.
Burayı da bitirdik. Şimdi sırada neresi var biliyor musunuz?
Hı.
Otele gidiyoruz artık. Bitti.
Ah.
Bak baykuş yapmışlar orada.
O kapıdan çıkılıyor.
Baykuş, bayankuş.
Çıkılır herhalde.
Baykuş, bayankuş.
Güzel de yapmış bak.
Açarsın artık.
Baykuşa görüşürüz demek isteyen birine de bay baykuş.
Ha.
Güzel yapmışlar ahşap.
Burada ne var?
Ama biraz kokuyor.
Bu kırılmış kenarı. Güzel duruyordu onlar sarı sarı.
Bitti, bu ne yapacağız?
Çöpe atacaksın anne.
Evet. Bu da bitti. Haydi bakalım. Arabaya doğru gidiş.